Baba konuşsana.
Evet arkadaşlar, şimdi sobamızı portatif olarak hemen kuruyoruz. Biraz üşüdüm, hemen sıcağı sıcağına kurmak istedim. Buraya ekstra çayımızı da koyabiliriz Ömer abi, Engin abi, Mehmet abi. Yani iki de <clears throat> ekipleri. Sacımız kalın saç. İnternet sitesinden bakabilirsiniz Maringil'in. Bir soğukta bakamadık, sonradan aklıma geldi benim şeyler var mı diye adama tekrar gideyim diye düşündüm, sonra aklıma geldi. Şimdi kurulumunu yaptık. Evet. Ters oldu. Hızlıca göstereyim size. Bildiğiniz Maringil sobası dediğimiz internet sitesindekiyle aynı. Bir de video çekeceğim. Buraya güğümü koyduk. Buraya çayı koyduk. Güğümümüz küçük. Şunu çıkarttık. Nasıl? Şuradan da camdan da ateşi izleyebiliriz böyle. Çıtır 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 kıvılcım. Şurada temizleme haznesi. Külü boşaltırık şöyle.
Kalite yönünden bence güzel. Dayanıklı diye düşünüyorum. Odun da bayağı odun alır buraya. Yakabildiğimiz kadar yakarız. Ay çok sıcak oldu. Güğüm telledi. Hemen şeyimizi alalım. Sobamızın şeyini kapatalım. Ana yemeği yemek yapacağız. Hemen bunu açıyoruz. Yemeğimizi tam şöyle ortaya koyarak sacımızı güzelce saç tava alırız. Ondan sonra şunu şöyle koyarız. Maşamızı da şuraya şöyle asarız. Buyurun arkadaşlar. İki deli bir merada ekip olarak hepimize hayırlı olsun. Gayet güzel bir tercih yaptık diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.